Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınımıza diyelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, yedi dakikalık bir gecikme oldu. E, elimde olmayan sebeplerden ötürü. E, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hatta e, maçlarımı tek bir karede vereceğim. Kısa bazı hatırlatmalarım olacak. Dediğim gibi dün postları yetiştiremedik. Dün yoksa e, YouTube kanalımızda verdiğim tercih, verdiğimiz tercihlerden bir tanesi hariç tamamı yine başarılı oldu. E, zaten maşallah yüzde doksan bandında gidiyoruz. E, gruplarımızda verdiğimiz kuponlarda da kez öyle, bir tahminimiz dışında e, diğerleri başarılı oldu. Bunları ekranlara getirirdim ama e, geciktik. Kusura bakmayın, bir yedi dakikalık gecikme oldu. E, ben şöyle maçları ekranlara vermeye çalışayım. Üzerine de konuşuruz arkadaşlar. bir Kasım e, Cumartesi günü için seçmiş olduğum mücadeleler. E, Leipzig-Stuttgart maçı, e, gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bence e, Stuttgart'ta skora katkı yapabilecek bir takım. E, bu her iki takımın da golleriyle bence iki buçuk gol üstüne taşınacak bir maç. Cumartesi günü e, hemen hemen her kupona da muhtemelen girecektir bu karşılaşma. Ben de böyle düşünüyorum. Oranı bayağı düşük tutmuş iddaa risk yönetimi. Hani onlar da aynen bizim gibi düşünüyorlar. E, gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. E, Leipzig-Stuttgart maçı için tercihim iki buçuk gol üstü. E, derbi Galatasaray, Trabzonspor, e, derbi yorumlarınızı veya skor tahminleriniz varsa yorumlar bölümüne de bekliyorum arkadaşlar. E, burada Galatasaray'a çok düşük bir oran verilmiş. Bu benim dikkatimi çekti. Yani Trabzon'la oynuyor sonuçta. Trabzon formda bir ekip. Hani anlatılacak aslında çok uzun şey var ama kısa tutacağım. Tercihimi söyleyeyim. Karşılıklı gol var. Hani belki tamam Galatasaray kazanabilir ama bu Galatasaray için bence hiç de kolay olmayacak. Hani gol de yiyeceğini düşünüyorum ben. Trabzonspor formda, ileri hücum hattı iyi. E, gol bulursa gol de yer diyorum. E, karşılıklı gol e, bana daha ideal, cazip geldi açıkçası. E, oranı da bir elli. Real Madrid, Valencia. Valencia bu sezon yoklar oynuyor. Çok kötü. Ligde zaten alt sıradalar. Ee, hani bazı karşılaşmalar vardı. Ben de takip ediyorum. Hani bu maç belki bir sıçrama maçı olabilir falan diyorduk Valencia'nın.
Ha, sonuçta köklü ekip yok. Ya ligin en böyle dandik e, tabiri caizse takımlarına dahi e, diş geçiremedi. Yani burada e, done alacağımız çok karşılaşma var Valencia için. E, Real Madrid, Real Madrid gibi oynarsa ilk yarıdan da ikinci yarıdan da golleri bulur. Maçı da kazanır düşün, diye düşünüyorum. E, burada Real Madrid her yarı gol atar. Tercihine gittim arkadaşlar. E, bunun oranı bir kırk sekiz. Hani bunun dışında yok Real Madrid yener, yok iki buçuk üstünde yener falan. Bunların oranı yok zaten. Sizler de biliyorsunuz. Bence Real Madrid ilk yarıdan da ikinci yarıdan da e, golü bulur diye düşünüyorum değerli dostlar. Monaco Paris F C ile devam ediyoruz. E, ben Monaco'nun kazanmasını bekliyorum. Tamam, Paris böyle yer yer sürpriz e, maçlar, sürpriz skorlar çıkarsa da Monaco dep-, deplasmanında işleri zor. Belki bir tek farklı galibiyetini de izleyebiliriz Monaco'nun. Ee, ya doksan dakika sonunda gülen taraf bence Monaco olur. Belki bir sıfır, belki iki bir Monaco galibiyeti, e, çıkar diye düşünüyorum. bir elli dört oranı var. Bunun da değerli, e, takipçilerimiz, hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın. E, biraz geciktik. Bir yedi dakikalık geç açtım yayını. Heidenheim Eintracht Frankfurt. Önceki haftalar kaç haftadır? Biz bir beş altı hafta aldık Frankfurt'u. Her hafta geldi. üç buçuk gol üstü dahi oldu. Bir, e, son oynadığı karşılaşmada iki sıfırda kaldı. E, o bizi yanıltmıştı. Heidenheim'le oynayacaklar. Heidenheim artık reaksiyon veriyor. Gol atıyor. Yiyor. E, çok anlattım Heidenheim'i. Hani burada elinden geleni yapacaktır. Maçın burada favorisi Eintracht Frankfurt ama moralli bir Heidenheim var. Hani daha önceki haftalara nazaran daha iyi oynayan bir Heidenheim var. E, burada artık tüm riskleri alan bir takım Heidenheim. E, bence Heidenheim de gol bulur ve maç iki buçuk gol üstüne de taşınır diyorum. Değerli dostlar, buradaki tercihim de iki buçuk gol üstü oldu. Auxerre, Marsilya. E, Marsilya'nın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Hani, e, bilmiyorum, belki handikaplı da kazanabilir. Auxerre'i, yani şu oran biraz bana yüksek geldi açıkçası. Marsilya, Auxerre. Hani Auxerre'i çıkıp da üç sıfır falan gelse ben şaşırmayacağım. Ee, yani Marsilya'nın oranı biraz bana yüksek geldi. O biraz kafamı karıştırdı. Normalde şart, normal şartlarda Marsilya çıkar. Bu maçı da alır yani Auxerre karşısında. Hani deplasmanda da oynuyor. Evinde fark etmiyor. Marsilya iyi top oynuyor. bir elli üç oranıyla burada tercihim Marsilya galibiyeti yönünde. Son karşılaşmam Hollanda'dan bir mücadele aldım. E, Rode, e, Roda Utrecht'i konuk ediyor.
Ben gollü bir maç bekliyorum. Bence hatta böyle hani de diyorum ya bazen erken bir gol gelse bu maç üç buçuk gider. Gidiyor da. Genelde burada maşallah deyip tahtalara vuralım. Hangi maç hakkında böyle bir yorum yaptıysam geldi. Öyle bir maç ama. Tam da öyle bir maç. Yani bu maçta bir gol çıksın aman aman arkası gelecek bir maç. Geçen günler söyledim üç iki bitti. üç üç biten karşılaşma oldu. Bu da böyle bir maç. Hani bir gole bakıyor. Şöyle bir on beş yirmi dakikada bir gole bakıyor her şey. Çok rahat üste gidebilecek bir maç. Umarım yanıltmaz diyelim. iki buçuk gol üstü. Buradaki tercihim de bu yönde. Ee, değerli dostlar. Leverkusen rotasyona girdi. Şampiyonlar Ligi öncesi demiş. Keklik Pınarı hoş geldiniz. Ee, Eyüp Akti sana eyvallah, teşekkür ederim Eyüp Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Faik Bey hoş geldiniz. İyi yayınlar, günaydınlar. Hüseyin hoş geldin Hüseyin'im. Selam olsun. Hüseyin Bey gruplarımızın yıllardır muadimi. yedi dakika ekspres freninde de oluyor usta demiş. Eyvallah eyvallah. yedi dakikalık bir gecikme oldu. Elimde olmayan sebepler diyeyim arkadaşlar. Hariç olan Dortmund kesin. İyi yayınlar. Teşekkürler. Ee, yorumlarda eyvallah. Evet değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik. Gecikme için tekrar tekrar kusura bakmayın. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.